Herkese merhaba arkadaşlar, ben size bir güzel Roblox'un kısmını arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar. Kaç günü bir canlı yayın video atmıyordum, özür dilerim ama sizin için arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın şimdi. Bir karakter ise benim süper kahraman olsun. Hmm, ne seçeceğim? Tekrar tekrar seçeyim. Flash yok. Örümcek adam. Yahoo! Spiderman, Spiderman. Ananı bir atlarım Spiderman. Spiderman, Spiderman. Ananı sikerim Spiderman. Ananı. Lan. <laughs> Ne yaptım lan ben? Ananı Allah. Şöyle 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 şöyle. Şurada bir bir şey çıkarsa yemin ağzına sıçarım ha. Bu arada arkadaşlar yüz abone çok az kaldı, lütfen abone olmayı unutmayın. Ne sayımızı beğenin, pişman olmayın. Hadi bakalım, Allah bastım bunu. Şu an ne yapıyorum? Oğlum a, a, a lan yanlış şey yaptım. Lan. Şerefsiz mal. Al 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 al. Oğlum atıyorum ben, başka yere mi atıyorum? Abi ne yapıyorsun ya? Flash gibi. Aman aman ben şimdi gideyim. Aha orada bir şey çıkıyor. Hadi bakalım, Allah'a bastım, Allah'a bastım. Aha. Hadi bakalım. Bu hangi karakterdi? Çamur adam. Ay şimdi sıç. Gel lan buraya. Ananı. Oo bak o küçük karakter. Ulan şimdi sıçtınız. İkiniz de hoppala hoppala hoppala. Oğlum daha vurun. Ananı. Oo, o da nasıl çekti lan? Oyun hatası çıktı. Oyun hatası çıktı. Ananı s- Oo, kim vurdu lan? Ha, oş. Ananı satayım. Ab. What the fuck? La oğlum ben nasıl çıkarım oyundan? Tamam. Belli. Hmm. Oyun geçidi kahramanlar belli belli olmaz kötü karakterler. Görünmez kadın seçtim gitti. Görünmez hocam. Ee, olmadı.
Olmadı. E. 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 Daha küçük. Şu. E. E. Bak arkadaşlar, karakterimi nasıl yorumlara yazın. Bence çok yakışıklı oldu. Ne oluyor? Telefon oldu. O ben de diyorum ki kul, kul, kullanım nerede diye. Eee görünmezlik öz özelliğim nerede? Kalkan var. Şimdi katıyor. Görünmez. Görünmezlik özelliği geldi. Ya kan. Uy, görünmez olabiliyorum. Beni kimse durduramaz. Neredesiniz bebeklerim? Onun oldu. Çok fazla harcama yapıyorum. Evet duruyor. Anan. Neredesiniz bebeklerim? Gelin lan buraya. Neredesiniz? Yoklar. La oğlum neredesiniz? Aha hurk var. Gülmez olayım. Ol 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 ol. Aha şimdi sıçtı. Dibine sokayım. Ne durdu lan? Uy, uçma özelliği. Uçacaksın, uçacaksın. Ananı satayım. Uçacaksın, uçacaksın. Ee. Uyuyor of. Hasta canları yokken öldürürüm şunları.